Merhaba arkadaşlar, Fazinin İğnesinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir modelimiz var. Çok güzel bir yazmamız var. Gül kurusu, safran sarısı, gri e, renklerini kullanacağız. Bir de şöyle bir e, rengimiz var. Kahverengi. Zemini bu renkten olacak. Yapım aşamasına geçelim. Çok güzel bir model ortaya çıkaralım. Evet değerli dostlarım. Bakın ipi bağladım hemen. Şimdi hızlı bir şekilde örneğe geçelim. Yakınlaşalım biraz. Hemen bir yuva kuralım. Arkadaşlar örneğim şahane. O kadar güzel ki bayılacaksınız ha. Şimdi hemen yuvamızın içine sinek kanadımızla başlıyoruz. Sonra üstüne bir pırpır yapıyoruz. Çok minik olmasın. Çok da büyük olmasın. Orta halli böyle. Şimdi arkadaşlar tekrar yukarı çıkıyoruz. Bakın. Bu renklerden daha önce çalışmıştım. Çıtı pıtı güzel bir örnek yapmıştım. Şimdi daha böyle daha gösterişli bir modelimiz var. Arkadaşlar bakın bu böyle pırpırlar dört tane oluncaya kadar devam ediyoruz.
Arkadaşlarım, kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Aynı zamanda Fazinin İğnesinden Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Yorum beğenilerinizi de bekliyorum. Dostlarım. Bakın dört tane oldu değil mi? Evet. bir, iki, üç, dört. Şimdi ne yapacağız? Şimdi çok büyük olmadan buraya bir pırpır yapıyoruz. Orta halli bir pırpır. Böyle. Şimdi onun üstüne batıyoruz. Bakın. Şimdi bunun üstüne bir pırpır daha yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne de batıyoruz. Böyle nereye gidiyoruz değil mi? Yukarı yukarı. Bakın dostlarım. Şimdi bunun üstüne üç tane pırpır yaparak aşağıya döneceğiz. bir. Yeni başlayanlar da yapabilir. Artık o yeni başlayanlar usta olmuştur değil mi? İnanıyorum. Güzel işler çıkarmışsınızdır. Evet dostlarım, bakın. Pırpırın dibine batıyorum. Böyle. Bakın. Şimdi o pırpırdan direkt diğer büyük pırpırın dibine batalım. Şimdi bunu böyle güzelce indirelim. Evet. Zemini bundan ibaret. Şimdi dostlarım arasına on tane boş zürafa çekiyoruz. Araları E, mesafesi, aralarının mesafesi için on tane. Tabi bu isteğe de bağlı. Daha da az olabilir, daha da çok olabilir ama on tane bence idealdir. Böyle on tane zürafa çekelim. Ee, bu işlemden birkaç tane daha yapayım. Renklerini atmak üzere tekrar geleceğim. Arkadaşlar bakın, altı var ya, çok e, keyifli, çok zevkli gidiyor. Bunu da e, buradan ileteyim. Ne kadar güzel olacak bir bilseniz. Hemen şimdi renklerine geçelim. Çok zevkli yapılıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim buradan. Bakın şimdi e, renklerini nereye atacağız? Gel yavrum. Hı. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya bakın. Bakın buraya bağlayacağım ipimi. Pırpırla. Şimdi buraya ne yapalım? üç tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Fakat bunu azıcık keselim böyle. Evet. üç tane minik pırpır. Yani ee, bakın hemen göstereyim. İğnemizin geçeceği kadar. Şimdi kenarlardan artırma olayı var burada. Onu da söyleyeyim. iki, bakın üç. Şimdi üç tane pırpır yaptık mı arkadaşlar? Geriye dönüyoruz böyle. İlk yaptığımızın üstüne batıyoruz. Evet. Bakın şimdi bunu artırıyoruz arkadaşlar. Battığımız yere tekrar batıyoruz. Kenarlarını oldukça küçük. Bakın böyle artırmalarda arkadaşlar kenarlarını oldukça küçük bırakın. Ee, niye diyecek olursanız orantısı güzel olur. Böyle e, inci gibi görünür. Yani e, ipi, e, iğnenizin geçeceği delikte olsun. Ama ortasında serbestsiniz. Bakın. Bakın ikinci e, gözemeyi daha geniş bıraktım farkındaysanız. Şimdi buraya da hemen aynısını yapıyoruz.
Evet. Tekrar geriye dönüyoruz. Bu işlemi e, e, rengiyle, altının rengiyle üç kere de yapıyoruz. Yani üç kere yapıyoruz arkadaşlar. Yani bir, iki, üçü de buraya batalım. Evet. E, şu üç boyutlu çiçekleri yaparken dikkat edin arkadaşlar. Bakın şu e, kenarları, bak bu kenarların artırmalarını oldukça küçük bırakın. Bakın görün ne kadar daha güzel olacak. Bakın. Fiyonk gibi düşünün. Bu işlemi aynısını hemen karşısına da yapacağız. Şimdi ben ipimi böyle burada sabitleştirdiğim için delikleri de çok minik, zor geçiyor ama geçirebilirsiniz. Bakın ne kadar güzel. Siz isterseniz bunu e, bir kat daha da büyütebilirsiniz ama bence büyütmeyin. Bakın aynısını da şu kenarına yapacağız. Şu diğer tarafını oya görünecek arkadaşlar. Ben onu da yapayım. Geleyim inşallah. Evet arkadaşlar bakın. Bakın ne kadar güzel değil mi? Harika olmuş. Mükemmel. Tavsiye ederim. Çok eğlenceli, çok güzel. E, modelimin e, sonuna geldik dostlarım. Bakın e, ben böyle yapamam, üşenirim derseniz de e, yine iğne oyası aparatları var, böyle sarıp fiyonk haline getirebiliyorsunuz. E, öyle de yapabilirsiniz. Ama bu kendi halinde çok güzel bir model. E, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum dostlarım. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.